Üç, iki, bir,
Sağ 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 kalsın. Devam et kardeşim. İki iki çek, iki çek. İki baba, iki iki iki. Dokunuyorsun hafif. Bırak gitsin. Bırak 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 bırak. Devam. Devam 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 devam. Çekme, devam kardeşim. Devam baba. Aynen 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 bir bir bir. Sağına aynen aynı şekil aynı şekil aynı şekil. Kırma. Dokun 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 devam. Çek ikiye ikiye çek. Devam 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 devam. Üst. Hafif üst. Hafif üst. Aynen abi. Devam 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 devam. Aynen kardeşim devam. Sağından sağından aynen. İnsin insin insin. Devam. Devam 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 devam. Devam kardeşim devam devam devam. Çıkış hafif dokun. Dokun. Zıplamasın. Evet. Hafif solundan devam ediyorsun. Devam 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 devam. Devam kardeşim. Aynen devam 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 devam. Devam devam. Devam kardeşim, buna bakma sen. Devam devam devam. Devam baba devam devam devam. Evet evet sağından devam. Devam sağından. Sağından da sar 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 sar. Sar baba sar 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 sar. Sar baba sar. Sar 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 sar. Aynı şekilde devam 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 devam. Aynı. Üstünden hafif kal kardeşim, rahatlasın araba. Evet. Devam devam baba devam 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 devam. Devam yavaş. Yani buradan buradan devam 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 devam. Dokun hafif hafif dokun. Gelsin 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 gelsin. Bırak çıksın bırak çıksın çıksın çıksın. Çıksın çıksın. Çek çek. Dokunuyorsun sadece dokun. Dokun. Devam. Sağından aynı böyle. Devam devam devam. Çıksın. Çıksın baba çıksın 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 çıksın. Çek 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 çek. Alsın önemli değil. Alsın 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 alsın. Aynen aşağının sağından en sağından en sağından biz. Devam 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 devam. Üçlü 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 üçlü. Üçlü kardeşim devam et devam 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 devam. Devam baba devam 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 devam. Aynı şekil. Bırak insin bırak insin. Bırak devam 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 devam. Aynı şekil bırak çıksın. İleride hafif dokunuyorsun. Dokun bırak bırak devam içinden kalkar. Aynı şekil. Devam kardeşim devam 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 devam. Devam. Aynısını devam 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 at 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 at. Devam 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 aynı şekil. Al al hafif üstünden. Köşenin üstünden gel. Gel gel baba gel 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 gel. Gel gel. Gel baba gel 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 gel. Gel. Devam devam kardeşim. Devam aynı şekil. Sar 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 sar. Sar üstten. Hafif sağıma dokun. Dokun burada dokun. Dokun. Hafif hafif. Sar. Sar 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 sar. Devam. Dokunuyorsun inişte. Dokun. Aynen devam. Devam baba devam devam. Çıkışta hemen ikide. Hemen ikide. Çek iki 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 devam. Aynı şekil kardeşim. Dönüşe ver kendini. Ver üstten kardeşim aynı şekil. Ver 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 ver. iki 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 iki. iki iki iki. Aynen devam. Aynen aynen aynen. Dokun hafif. Aynı şekil devam kardeşim. Hafif dokun sar. Sar baba inişini sar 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 sar. Dokun bırak. Aynen üstünden rahatlasın. Gel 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 gel. Bırak gitsin serbest serbest. Devam baba devam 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 devam. Devam üçte üçte. Üçte Alper üçte. Üçte oğlum üç. Üç olmaz. Yapacak bir şey yok.